Bugün şahane bir gün. Zıpçıktı yürüyüşe çıkacak ve malzemelerini hazırlıyor. Hadi yola çıkalım. Kocaman bir ayı. Ne yapacağız? Onunla dalga geçmek istediğine emin misin gerçekten? Al işte. Gördün mü? Bence onu korkutursak bu işe yarayabilir. İşte bu. Aa, olamaz. Nasıl karşıya geçeceğiz şimdi? Dikkatli ol. Kağıt uçak mı? Gerçekten mi? Evet, elektrikli bir drone doğru seçim. Tebrikler. Ah, ne uzun yorucu bir yokuş. Nasıl tırmanacağız şimdi biz? Top mu olacağız? Dene bakalım. Ah, bu da işe yaramadı. Roket, işte bu gerçekten iyi bir fikir. Zirvedesin, başardın. Vay canına. Ne şahane bir manzara bu böyle. Bunu hemen akılda kalıcı hale getirmeliyiz. Nasıl yapacağız? Doğal ortama yumurta olarak karışarak mı? Al, karıştın işte. Daha akılda kalıcı bir yol olması lazım. Düşün bakalım ne olabilir? Evet, tabii ki de fotoğraf makinesi. Gerçekten çok güzel bir resim oldu. O da ne? Iy!